Müstesna, bu saçlar bana lazım. E, kusura kalmayın küçük hanım ama sizin saçlarınızla saç değil, Afrika'nın balta girmemiş ormanları sanki. Ben sana savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum Müstesna. Bu saçlar örülecek. Acımıyor değil mi? Acımaz olur mu? Tabii acıyor. Muzlu süt. Sayfa. Geri. Değiştir, değiştir, değiştir. Ha dur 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 dur. Aa güzel dövmeler varmış. Sen sadece saçımı E emredersiniz küçük hanım. Ölü popçu manken sevgilisinin adını koluna dövme yaptırdı. Ah yavaş olsana müstesna. Özür dilerim küçük hanım. Bir dakika bir dakika buldum. Tabii ya. Ozan'ın dövmesini koluma yaptırırsam Ozan da buna kayıtsız kalamaz. Süpersin müstesna. Teşekkür ederim küçük hanım. Hemen şımarmamış da Ozan ismini kolumda gördüğünde ona ne kadar değer verdiğimi anlayacak. Ve senin hanımda kıskançlıktan çatlayacak. Beni yalnız bırakmış Müstesna! E, ama daha saçlarınız bir... Sonra öğrensin. Peki küçük hanım. He gitmeden telefon ver. Eh ben artık gideyim diyorum. Aşağıda da yemeğim var ocakta. Ha bu arada eğer teşekkür etmeyi düşünüyorsanız bir şey değil de Kıvılcım Hanım. İrem su WhatsApp. Kızım dövmeye. <laughs> Ekremciğim. Efendim. Çocukları diyorum. Bir tatilini göndersek ne çok yoruldular. Ders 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 ders. Aslıcığım şimdi okulları açık. Dersleri de çok. Ayrıca eğer tatil'e gideceksek, evet. Eğer tatil'e gideceksek birlikte. Ay, neyse boş ver canım, boş ver. Hmm. <laughs> ah, Ekremciğim. Efendim. Bir şey söyleyeceğim sana. Söyle Karıcığım. Ah, bu kızlara diyorum. Evin arkasında boş bir arazi var ya. Oraya bir kulübe yapsak da artık orada yaşasalar canım koskoca kız oldular. Artık kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmeliler değil mi? Kendi paralarını kazanmalılar. Yanlarında her zaman biz olacak değiliz ya. Evet. Evet, ne? Evet, evet, tam orası. Aa, kulübeğe ne diyorsun peki? Karıcığım. Aşkım. E, kulübe diyorum. Evet. Çocuklara. Evet. Bahçeye. Evet. Ah kendi paraları diyorum. Evet. Ah. Ekrem, Aslı. Aa, ne oldu kızım? Ben dövme yaptırmak istiyorum Aslı. Ee, i̇yi tamam git yaptır. Babanla önemli bir şey konuşuyoruz biz. Yani... Bir dakika bir dakika ne demek yaptır Aslı'cığım? Dövme için yaşayınız çok küçük. Gel bakalım şöyle otur küçük hanım. Ben bu dövmeyi yaptıracağım. İsteseniz de istemeseniz de. Ben izin vermedikçe emin ol yaptıramazsın Kıvılcım. Ayrıca da babanla ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Ay, kız heyecanlandı Ekrem'cim. Bunalıma sokma kızı. Çok üstüne gidiyorsun ama. Aslı benim bu dövmeyi yaptırmam lazım. İyi de önce babandan izin alman lazım. Bak tutarım nefesimi mi? Ah! Ay yapma, yapma nefes al Kıvılcım. Ekrem kız gidiyor. izin ver hayatım. Kesinlikle izin vermiyorum. Nefes al Ekrem! Ekrem gidiyor kız. Kızım nefes al sana. Dövme yaptırmak için yaşın çok küçük. İleride dövmeyi sildirmek istersen olacak. Çok zor bir işlem bu. Onun için kendin karar verecek yaşa gelmeden dövme yaptıramazsın. <laughs> aferin kızım, aferin. Dövmeyi yaptırana kadar bana kızım demeyin ikiniz de. Ayrıca ben kardeş falan istemiyorum. Odamı ve harçlığımı onunla paylaşmam. Ay, çocuk işte. <laughs> neyse, ee sen ne diyorsun canım? Neye karıcığım? Kulübe. Hangi kulübe? Aman canım neyse boş ver. Hadi yatalım artık ha aklındayken başım çok ağrıyor canım merhaba ne oldu ne var yine kıvılcım kavga etmeye gelmedim buraya rahatsız ettiysem özür dilerim bir dakika bir dakika söyle ne diyeceksen bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Yine kimin ödevlerini yaptıracaksın sen bize? Bu sefer öyle bir şey değil. Kız babasını yeni kaybetti. Geçmiş olsun. Başı sağ olsun. Aileden birisini kaybetmek ne demek? Biz çok iyi biliriz de sen ne isteyecektin bizden? Kızın biraz paraya ihtiyacı var. Babası ölünce annesiyle yalnız başlarına kaldılar. Hiçbir akrabaları yok. Eğer biz yardım etmezsek ikisi de açlıktan ölecek. Benim kumbaramda biraz para var. Evet, bende de biraz olacaktı. Bende de biraz para var da sen neden Asiye'nin ile Ekrem amcadan para istemiyorsun? Onlar sana bizden daha çok yardım edebilirler. Sizin gibi çekleri bulmak o kadar da kolay olmuyor güzelim. Nasıl da inandınız ama? Apayalar bizi. Hayır küçük Nazlıcık artık benim. E sen ne kadar kötüsün kızılcım ya? Neyse canım size doyum olmaz. Ben gidip arkadaşıma yardım edeyim. Eh ailesi de öldü zaten. Ne kadar üzücü bir olay değil mi? Aa hadi kızlar atın artık şu gerginliği. Ölenle ölünmez. <laughs> Gel Nazlıcığım. O ne dediğini bilmiyor ki. Ama bizim paramızla yaptırdığı o zaman kandırmaya çalışıyor. Doğrumuzu aldığında kızdım ama ne olursa olsun fikir güzel, kabul edelim. Leyla! Ama öyle. Mesela bir çocuk gelip koluna senin ismini dövmesini yaptırsa etkilenmez miydin? Ben de kolumu Zülfikar abinin dövmesini yaptıracağım. Çok romantik, çok. <laughs> Kızlar, siz kimin tarafındasınız? Ama kabul et, güzel fikirdi. Tamam ama sonuçta zaman beni seviyor. Ya senin onu sevdiğinden şüpheliyse? Ama benim onu sevdiğimi biliyor. Selam kızlar. Selena. Hoş geldin Selena. Yardımına ihtiyacım var. Aa, ne oldu? Kıvılcım, koluna ozan dövmesi yaptırmış. Ee, ne güzel. Ha, çok romantik. Selena. Şey, Selin'cim seni anlıyorum tabii ki. Ama ben bir şey yapamam. Çünkü sana hiçbir kötülük yapmamış. Ama bizim paramız da yaptırdı dövmeyi. Hmm. O zaman durum değişebilir. Çok geç olmadan Kıvılcım Hanım'a dur diyelim. Hadi beni takip edin. Süpersin Selena. Evet, neymiş bu göstereceğim müthiş şey? Hazır mısın? Hazırım. Yalnız göstereceğim şey bütün hayatını değiştirebilir. Tamam, çok merak ettim. Göster hadi. Tamam, kapat gözlerini. Üçe kadar sayacağım, ondan sonra açacaksın. Bir... Selena bir şeyler yap. İki... Lütfen. Tamam, tamam. Nasıl beğendin mi? Evet gerçekten çok güzel olmuş. Duygularıma tercüman olmuşsun valla. Biliyordum. <laughs> ee, koluna koluna de benim adımın dövmesini yaptırman gerçekten büyük incelik. Değil mi? Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne Selin? Ne bizi? Ah, ah bu olamaz.